Değerli kardeşlerim, Beyazıt-ı Bistami Hazretleri bir gün mezarlığın orada gezerken, dolaşırken Bistam'ın ileri gelenlerinden birisinin oğlunun saz çalarak sarhoş olduğunu görür. Ve o adamın kendisine doğru geldiğini görünce la havle ve la kuvvete illa billah der. Ama o genç sarhoş olması münasebetiyle elindeki sazla Beyazıt Hazretlerinin kafasına vurur. Saz kırılır, Hazret kan revan içerisinde kalır. Daha sonra evine dönünce ertesi gün Beyazıt-ı Bestami Hazretleri bir helva yapar, sazın parasını verir ve bir kişiyle ona gönderir. O kişi o gence varır, der ki Beyazıt Hazretlerinin sana selamı var. Dün onun vesilesiyle sazınız kırılmış, bu sazın parası, bu da özür mahiyetinde helvadır diye cevap verir. Ve o genç bu yaptığından çok utanır. Bu durumu gören diğer insanlar da bundan kendilerine ders çıkararak gerçek ahlakın ne olduğunu böylece öğrenmiş olurlar değerli kardeşlerim.